Mürüvvetsizden aman hey erenler, mürüvvetsizden öksüzem garibem de amana geldim, amana geldim. Şu benim halıma merhamet eyle, ağlayo ağlayo meydana geldim. Şu yetim halıma merhamet eyle, ağlayo ağlayo meydana geldim. Şahın bahçesinde men garip bülbül, şahın bahçesinde men garip bülbül, efkarım artmakta, halim pek müşkül, halim pek müşkül.
Aynen öyle Galip abi.
Koparmadım asla, kokladım bir gül, kafir oldum ise imana geldim. Koparmadım asla, kokladım bir gül, kafir oldum ise imana geldim. Gönül şahinini saldım havaya, gönül şahinini saldım havaya, akıl sefinesi vermişim zaya, vermişim zaya.
Teşekkürler.
Yüzüm süre geldim ben hakipaya, Server Muhammed'e Selman'a geldim. Yüzüm süre geldim ben hakipaya, Server Muhammed.
Muhammed Ali'nin kullarındanım, Muhammed Ali'nin kullarındanım. Ali Aba nesli Haydar'ındanım, Haydar'ındanım. İmam Cafer Sadık mezhebindenim, Derdiment Hatay imana geldim. İmam Cafer Sadık mezhebindenim, Derdiment Hatay dermana geldim.
Bu bizim en sade modelimiz. Sap kapak tekneden oluşuyor. Başka herhangi bir materyal yok üstünde.
Alçakta yüksekte yatan erenler yetişip
Maun tekne
aldı defneni, başım alıp hangi yere gideyim?
dokusu şu şekilde. Sap yine maun.
Gittiğim yerlerden buldu defneni,
Teknede teknecinin kullandığı sapelli, sipo veya akaju genelde denk geliyor.
geçer dünyada
Aynı cins maunları da biz sap olarak kullanıyoruz.
cennet cemal kötüye
Her zamanki gibi birinci sınıf ladin kapak. Dedim bitirmeden önce parlattım. Artık yarın telleyeceğim. Tellemeden önce şöyle karşısına geçip bir kahve, bir sigara içeyim dedim. O sırada da size göstereyim dedim. 41'lik bağlama Si ve Do kararda çalınacak. Kısa sap dediğim gibi.
Oturup benimle ibadet
Onun dışında başka sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
yüzüme güldü, yalın kılıç olup üstüme geldi. Çaldı bölük bölük ile cennet cemal, eyle cennet cemal, kötüye kasamet
Fiyat bilgisini Instagram hesabından bize mesaj atarsanız hocam oradan verebilirim. Erkan Çabuk 82 Instagram hesabım. Ya da WhatsApp'tan 0554 309 66 44'e mesaj atarsanız oradan da size bilgilendirme yapabilirim. Teşekkürler.
Bu arada yeni atölye kısmı, yazıhane kısmını boşaltıp çok fazla kullanmıyorduk.
Gelen düş gibi çağırta bağırta aldı dert beni.
Bu da benim kızım. Bu şekilde atölye haline getirdim.
Demli demli şirin demli gelir geçer dünya gamı. Eyle cennet cemal, eyle cennet cemal, ötüye kalsa ver gamı. Bu değil bu değil şah aşkına, sen yardım eyle düşküne. Bu değil bu değil bir aşkına, sen yardım eyle düşküne.
Bir aksilik olmazsa yarın en azından ufak bir görüntü atarım ama Instagram hesabına genelde bitirdiğimiz bağlamaların görüntülerini atıyoruz. Merak ederseniz oradan bakabilirsiniz.
Abdal Pir
Çok teşekkür ederim Galip abi. Ben buradayım. Ümit Hoca da önceki atölye kısmında devam ediyor.
diyemem, gönlüm yasadır.
Çok teşekkür ederim Galip abi.
Bilmem deli oldu, bilmem ustadır. Böyle bir sevdaya saldı dert beni.
Sorusu olan varsa sorabilir.
Demli şiirinden gelir geçer
Onun dışında bir dakika içerisinde yayını kapatacağım arkadaşlar.
cemal, eyle cennet cemal, ötürüye kalsa ver gamı. Bu değil bu değil şah aşkına, sen yardım eyle düşküne. Bu değil bu değil bir aşkına.
Sevmeli cananı canı gönülden, ey yar ey, sevmektir kârımız Ne yazık ki telefonda düzgün bir şekilde aradaki ışık payı belli olmuyor. Yani şu an gösterme imkanım ne yazık ki yok. Bununla ilgili video çektiğimde de pek fazla belli olmuyordu. Hele ki canlı yayında görüntü kalitesi ister istemez düşüyor. Ondan kaynaklı ne yazık ki gözükeceğini sanmıyorum yani. Denedim de önceden.
Efendim, yanıyor yüreğim sel söndüremez.
Rica ederim.
Ben de bu aşk ile sarar ellerinde yorulsam kalsam efendim, yarın bahçesinde bir bülbül olsam, ey yar ey, yine feryadımı gül söndüremez. Efendim, yine feryadımı gül söndüremez.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.